Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 90. sayfasında bulunan alıştırmaları çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz demiş. Hemen işlemlere bakalım. İşlemler arkadaşlar çok adımlı işlemler diye geçer ya da merdivenli işlemler diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Böyle ifadelerde birden fazla kesir çizgisinin olduğu sorularda en alttan ya da en üstten başlarsınız. Bakın hemen A'ya, en altta ne var? İlk önce bunu yapacaksınız. Hemen yapalım bakın. Paydası 1'dir. 2 ile genişletip soruyu çözebilirsiniz. Ama ben size kısa yol öğreteyim. Sanki tam sayılı kesri bileşik kesre çeviriyormuş gibi çarpıp toplayıp ya da çarpıp çıkarıp işlem yapabilirsiniz. Bakın şimdi. Önce şunları çarpacağız. 2 kere 1 2. Arada eksi olduğu için 2'den 1 çıkardım. 1. Bu işlemin cevabı 1 bölü 2'ymiş. Payda da eşitleseniz böyle çıkar. Şimdi burayı bulduktan sonra paydam 1 bölü 2. Pay kısmında bulacağım. Onun için de şuradaki işlemi yapacağım. Aynı şekilde bakın şu ikisini çarparak başlıyorsunuz. 2 kere 1 2. 1 ile topladım. 3 bölü 2. Kısaca eksi varsa çıkarıp artı varsa topluyoruz. Bunu da yaptık. Benden size tavsiye, bunu bulduktan sonra işleminizi bir temize geçirin ki kafanız karışmasın. Bakın A'yı yazıyorum. Pay kısmında 3 vardı. Hemen kesir çizgimi koydum. Payda kısmında 1 var. Eksi var. Yine kesir çizgimi koydum. Pay kısmını 3 bölü 2 bulduk. Payda kısmını 1 bölü 2 bulduk. Hemen şuradaki işlemi yapacağız arkadaşlar. Burada bir bölme işlemi vardır. Çünkü kesir çizgisi bölme işlemi demektir. Birinci sayıyı aynen yazarız. 3 bölü 2 çarpı ikincisini ters çeviririz. 2 bölü 1. Hemen bakın çapraz sadeleştirme yaptık. Şuralar 1 oldu. 3 kere 1 3. 1 kere 1 1. 3 bölü 1 yani 3 çıktı. Bunu bulduktan sonra bakın şurası 3 çıktı. İşlem olarak ne kaldı? 1 eksi 3. 1'den 3'ü çıkarmamız lazım. Bakın eşittir diyorum. Pay kısmımda 3 var. Kesir çizgimi çektim. Payda kısmımda da 1'den 3'ü çıkardım. 1'den 3 çıkınca ne olur? Eksi 2 olur. Cevabımız eksi 3 bölü 2'ymiş. Şimdi geçelim B'ye. Aynı şekilde bakın arkadaşlar, birden fazla kesir çizgim varsa en alttan ya da en üstten başlarız. Burada üstte bir şey olmadığı için alttan başlayacağız. Bunu gösterdiğim gibi kısa yoldan yapalım. 2 kere 1 2, 1 çıkardım, 1 bölü 2. Hemen arkadaşlar işlemi temize geçiriyorum.
B yazdım. 1 var, artı var. Pay kısmımda 1 var. Paydayı 1 bölü 2 bulduk. Şimdi burada yine bölme yapacağız. 1'i 1 bölü 2'ye böleceğiz. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpabilirsiniz. Fakat daha önceki derslerde de göstermiştik. 1'i herhangi bir kesre böldüğünüz zaman arkadaşlar kesrin pay ve paydası yer değiştirir. Bu kısa yolları bilmek size soruları çözerken hızlandırır. Bunun cevabı 1 bölü 2'yi ters çevirirsek 2 bölü 1 olacak. Şuradan geliyor bakın. Birinciyi aynen yazdık. İkinciyi ters çevirdik. 1 kere 2 2. Paydan 1. Bakın ne oldu? 2 bölü 1 oldu. Yani 2 olmuş oldu. Hemen cevabını şöyle yazalım. Burası 2'ymiş. 1 ile 2'yi topladığım zaman da ne olacak? Cevabım 3 olacak. Geçelim C'ye. C'de de bakın yine birden fazla kesir çizgim var. Önce şurayı yapalım. 2 kere 3 6. 6'dan 3 çıkarırsak 3 bölü 2. Bakın 1'i 3 bölü 2'ye böleceğiz. Biraz önce de yapmıştık. Ne yapacağız o zaman? 3 bölü 2 değil de bu 2 bölü 3 olacak. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsanız da aynı cevabı elde edersiniz. Artı. Diğer kısmını yapalım. Yani şurayı. 3 kere 1 3. 1 ile topladık. 4. Paydam aynı. Şimdi 2'yi 4 bölü 3'e böleceğiz. Bunu yapmamız lazım. Birinciyi aynen yazdım. Yani 2'yi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim. 3 bölü 4. Şunun paydası 1'dir. Sadeleştirmeyi yapalım. 2'ye böldük 1, 2'ye böldük 2. 1 kere 3 3. 1 kere 2 2. Burası da 3 bölü 2 çıktı. Toplayalım arkadaşlar. Şunu 2 ile şunu 3 ile genişletirsek 2 kere 2 4, 2 kere 3 6 artı 3 kere 3 9, 3 kere 2 6. Paydalar aynı oldu. Toplayabiliriz. 4, 9 daha 13. Paydam 6. Cevap 13 bölü 6 olacakmış. Hemen Ç'ye geçelim. Bakın uzun bir merdiven var. Yine yaparken alttan başlayacağız. Bakın bir bölme işlemi var. 1'i 1 bölü eksi 2'ye böleceğiz. Bakın 1'i herhangi bir sayıya bölerken biraz önce de yaptık. Şu sayının pay ve paydasını yer değiştiriyorsunuz. 1 bölü 2 idi 2 bölü 1 olacak. Yani şurası şöyle çizeyim hatta. Eksi 2 bölü 1 olacak. Biz paydadaki şu 1'i gizlemeyi de biliyoruz. Cevap eksi 2'ymiş. Şimdi 3 ile eksi 2'yi toplarsak ne olur buranın cevabı 1 olur. Bakın temize geçireyim Ç'yi şurada. 2 var. Eksi. Kesir çizgimi çizdim. Pay kısmında 1 var. Yani şunu yazdım. Payda da yine 1 çıktı. Arkadaşlar 1 bölü 1 bildiğimiz gibi 1'dir. Yani ben 2'den 1'i çıkarınca cevabı bulacağım. Onun cevabı da 1 olacak. Bakın arkadaşlar karışık bir işlem gibi görünüyordu ama cevap 1 çıktı. Gözünüzü korkutmasın. Biraz pratik yaptıkça bunların ne kadar kolay olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Şunu bir sileyim şuradan.
Şimdi kesir çizgimiz burada. Bakın 1'i 3 bölü 8'e böleceğiz. Ne yapıyorduk 1'i 3 bölü 8'e bölerken? Hemen şu paydadakinin yer değiştiriyorduk. 3 bölü 8'di. 8 bölü 3 olacak. Hemen yazdım. 8 bölü 3 artı. Diğerini bulalım. 1 bölü 3'ü 8'e böleceğiz. 8'in paydasında 1 vardır. Birinciyi aynen yazdım. Çarpı. İkinciyi yer değiştirdim. 8 bölü 1'di. 1 bölü 8 olacak. 1 kere 1 1. 3 kere 8 24. Hemen yazdık. Toplayacağız. Payda eşitlememiz lazım. Şurayı 8 ile genişletelim. 8 kere 8 64. 8 kere 3 24 artı 1 bölü 24. O da ne yapar arkadaşlar? Paydaları aynı. 24'ü yazdım. Payı topladığım zaman 64 artı 1 65 olacak. Geçelim E'ye. E'de bakın merdivenli işlemler yok ama birden fazla işlem var. Çıkarma var, bölme var, toplama var, bölme var. Şimdi bunu yaparken işlem önceliğine dikkat etmeniz lazım. Biz biliyoruz ki çıkarma, toplama ve bölme arasından en önce yapmamız gereken ifadeler yuvarlak içine aldığım bölmeler. Çünkü işlem önceliğinde bunlar daha önde. Hemen şunu bölerek başlayalım. Birinciyi aynen yazdık. 2 bölü 3. İkinciyi ters çevirdik. 3 bölü 8. Bakın çaprazdaki 3'ler sadeleşti. Aynı şekilde 2 ile 8 de sadeleşir. 2'ye böldük 1, 2'ye böldük 4. 1 kere 1, 1, 1 kere 4, 4. Burası 1 bölü 4'müş. Birazdan temize geçirip yazacağım. Şimdi diğerine geçelim. Bakın 1 bölü 4'ü aynen yazdım. Çarpı. İkincisini ters çevirdim. Çaprazda bakın sadeleşen ifadeler var. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 1. 1 kere 2, 2. 1 kere 5, 5. Şimdi arkadaşlar benim size tavsiyem bölmeleri yaptınız. Geriye çıkarma ve toplama kaldı. Baştan bir yazın ki kafanız karışmasın. E dedim. 1 bölü 5 eksi. Buradaki bölmenin cevabı 1 bölü 4'tü. Artı. Buradaki bölmenin cevabı da 2 bölü 5'ti. Şimdi çıkarma ve toplama arasında işlem önceliği olmadığı için soldan sağa doğru yapacağız. Payda eşitleyerek başlayalım. Bakın 20'de eşitleniyor paydaları. 4 ile genişleteceğim. 5 ile genişleteceğim. 4 ile genişleteceğim. 4 kere 1 4. 4 kere 5 20. Eksi 5 kere 1 5. 5 kere 4 20. Artı 4 kere 2 8. 4 kere 5 20. Paydalarım 20 direkt yazdım. 4'ten 5 çıktı. Eksi 1. Eksi 1 ile 8'i topladığım zaman artı 7 doğru cevabım olacak. Şimdi geçelim ikinci sorumuza.
Yandaki kutucukta verilen işlemin sonucu 1 olduğuna göre yıldız yerine kaç yazılmalıdır? Öğrenci arkadaşların fazlaca böyle korktuğu, zorlanacağını düşündüğü ama yöntemini bildikten sonra en kolay soru tarzı arkadaşlar. Sonucunu veriyorsa hiç korkmayın. Sebebi de şu. Şimdi kesirli olan kısmı şöyle bir tarayacağım. Şurada bir kesirli ifade var. Bunun cevabını bilmem mümkün değil çünkü içinde bir bilinmeyen sayı var. Bunu komple kapatıyorsunuz. Bakın karaladım. İsteyenler kitaptan üzerine parmağını da koyabilir. Bakın komple kapattım. Şimdi şunu düşüneceğiz. Bu taradığım yerden 1 çıkarılmış ve cevabım 1 olmuş. Hangi sayıdan 1 çıktığı zaman 1 kalır? Bakın ne kadar basit bir işlem. 2'den 1 çıkınca 1 olacak. Bu cepte. Demek ki bu taradığım yerin cevabının 2 olması gerekiyor. Hemen bu taradığım yeri yazıyorum. Neydi bu? Hemen alt temize geçirelim. 6 bölü 1 artı yıldız eksi 2 bölü 3. Buranın cevabının 2 olacağını siz buldunuz. Şimdi arkadaşlar benzer şeyleri yapacağız. 6 bölü burada bir işlem var fakat sizin buradaki işlemi bulma şansınız yok. Ama şöyle yapabilirsiniz. 6'yı bu sayıya böldüğüm zaman 2 çıkacak. Acaba biz 6'yı hangi sayıya böldüğümüz zaman 2 çıkar? Tabii ki de arkadaşlar 6'yı 3'e böldüğümüz zaman 2 çıkar. Şimdi yine temize geçiriyoruz. 1 artı kesir çizgimi çektim. Yıldız eksi 2 bölü 3. Bunun cevabının ne olacağını bulmuştuk? 3 olacağını bulmuştuk. Bakın şurada yazdığımızı tekrar yazdım ki kafa karışıklığı olmasın diye. Şimdi hemen şunu düşüneceğiz. Arkadaşlar bakın benim şu yuvarlak içine aldığım, çerçeve içine aldığım yerin cevabını bulma şansınız yok. Çünkü burada bir bilmediğimiz sayı var. O yüzden burayı kapatacağız. Biraz önce şunun nasıl içini şöyle taramıştım. Şöyle taramıştım. Onun gibi bunun içini taradığımızı düşünelim. Bakın şu sarıyla yazdığım yere parmağınızı koyun. Kapatın yani. Hemen şuna bakın. 1 ile buradaki sayıyı topladığım zaman cevabım 3 olacakmış. 1 ile neyi toplayınca cevap 3 olur? Bakın ne kadar basit bir işlem. 2'yi topladığım zaman cevap 3 olur. Demek ki bu sarıya boyadığım yer, yani çerçeve içine aldığım yerin cevabı 2 olacak. Onu da sol tarafta göstereyim. Yıldız eksi 2 bölü 3 yazıyordu ve bunun cevabının 2 olduğunu bulduk. Bakın gitgide sona doğru yaklaşıyoruz. Yine aynı işlemi yapacağız. Bakın çerçeve içine alıyorum. Şurada bilmediğim bir sayı var. İçinde çünkü yıldız var bilinmeyen. Ama şunu biliyoruz. Buradaki sayıyı 3'e böldüğüm zaman cevap 2 çıkmış. Hangi sayıyı 3'e böldüğüm zaman 2 çıkar? Bunu düşüneceğiz. Tabii ki de arkadaşlar bakın 6'yı 3'e böldüğüm zaman 2 çıkar. Buradaki işte yıldız eksi 2 dediğim sayı 6'ymış. Yine temize geçiriyorum. İyice anlamanız için uzun uzun anlatayım. Buradaki yıldız eksi 2 dediğim sayı 6'ymış. Gerisi artık en kolay arkadaşlar. Yıldızdan 2 çıkardığım zaman cevap 6 oluyormuş. O zaman buraya yani yıldız yerine kaç yazmam lazım? 8 yazmam lazım ki 8'den 2 çıkardığım zaman 6 olsun. Yıldız eşittir 8'miş. Bulduktan sonra doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık bulmak için hemen arkadaşlar şunu yapacaksınız. Geleceksiniz, bulduğunuz cevabı yerine yazacaksınız. Yıldızı 8 yapmıştık bakın. Şimdi yapalım. 8'den 2 çıktığı zaman burası 6. 6'yı 3'e böldüğünüz zaman burası 2. 1 ile 2'yi topladığınız zaman payda 3. 6'yı 3'e böldüğüm zaman 2. 2'den de 1 çıkardığım zaman cevap 1. Zaten bizden de ne diyordu? Cevap 1 olsun diyordu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın 90. sayfasında bulunan alıştırmaları çözdüm. Bu alıştırmalar çok adımlı işlemler ve merdivenli sorulardan oluşuyordu. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları çözerken çok daha rahat edersiniz. Yine de takıldığınız yerler varsa Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.